Charlistone, yakmayan biber.
Çekil oradan. Ramazancığım bu senin. Abbas'cığım bu senin. Bu da Hıdır'ın. Hıdır'cığım gel bu yana. Al onu. Uzatın ellerini şöyle. Maşallah. Sen de tut şunu. Beyefendi gel buraya gel.
Evet. Ali Usta'dayız.
Gel buraya gel. Ramazan. Gel lan buraya.
Ben şimdi daha çekiyorum var mı?
Al gel buraya. Uzatın ellerinizi hadi. Gel bu yana. Herkes elini de bana uzatsın. Al şöyle. Gel çocuk neredesin? Aferin. Gel. Gel buraya gel. Oğlum gelsene buraya. Ne? Oğlum açsana onu.
Açsana lan, açsana, adam burada sanat gösteriyor.
Heh, bravo. Al şunu.
Evet arkadaşlar, biz doyduk, gidebiliriz.
Uzatın ellerini şöyle. Toplu bir şekilde aynı yere gel.
Hadi beyler uzatın hadi.
Gel.
Hadi yere yere.
Yeah.
Buraya. Gel.
Evet, o geliyor.
Gençler, gelin siz de gelin. Hadi gelin buraya. Gelin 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 buraya hadi.
Evet, gösteri başlıyor.
Hadi. Evet takip edin. Şey Ramazan al şöyle. Al Abbas al şöyle. Al şöyle.
<laughs> Fake yedim diyor.
Acı nasıl olsun? Yani çok da aşırı olmasın ama biraz hafif acı olabilir değil mi?
Olur.
Efendim?
Başla reis, başla.
Allah razı olsun, sağ olasın. Hoş geldin gel. Gel bu tarafa. Al, gel buraya yanımıza gel gel. Nereye alacak? Kenar çocukların yanına git. O, geç orada. Çocukların yanına sıraya geç sana zahmet. Eline sağlık. Al. Neredesin? Abi önüne bak be abicim ya sen de var ya.
Abinin
Al şunu.
bu da yetenek işi değil mi abi?
Ya tabii canım. Yani herkesin refleksi bir değil ki.
Limon gelmeden yiyin.
Hadi. Herkes elini uzatsın.
Toplan toplan.
Toplan gel bu tarafa. Al şöyle.
Toplan toplan toplan.
Evet şu anda size ikram ettiğimde biraz hafif nar ekşiyle acısı var. Ama eğer isterseniz daha da acı olur, bol acılı olur, zehir zemberek olur, sade olur. Artık o size bağlı tabii ki.
Eyvallah.
Ama şu anda hafif nar ekşili acısı var. Ya Resulallah. Gel baba sen de gel. Al. Abinin poşet, poşetlerini ver. Gel şuraya. Baba takip et altına abini. Aç şöyle. Aç şöyle. Aferin sana.
Hadi baba teşekkür ederim.
Gel.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Hadi yeşilleri zaten orada.
Tamam, Allah razı olsun.
Ver abiye, ver abiye, ver abiye, ver abi.
Hadi görüşürüz.
Oğlum versene abiye.
Reis.
Bravo, aferin sana.
Reis bize bir tane alabilir abi.
Aha. Acı fazla olmasın.
Acısız olsun, acısız olsun.
Aha. Nar ekşisi atabilirim.
Ye yeşillik bol olsun. Aynen.
Hay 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 hay. Bak buraya takibat altına al beni. Bak buraya. Bak şuraya takip et beni. Sen dur diyene kadar ben sana.
Tamam, <laughs> dur dur.
Aha, al şöyle. Bak buraya takip et beni. Önüne bak. İyi mi böyle?
İyi abi.
Kırık tutup alttan bırakma, üstüne başına dökülmesin. Kırık tut, ver çocuğa poşeti. Tut şunu çocuk sen. Biraz çabuk olur musun? Aferin sana, bravo. Tut şunu. Evet senin baba. Bir tane. Acı nasıl olsun?
Eyvallah. Acılı olsun abi.
Sen al, ben alacağım.
Evet arkadaşlar, ee, Daha acılı olsun.
Daha da mı acı atayım, o sana verdiğim iyi miydi?
Bu Sirkeci'de Sultanahmet'e yakın ee, Ali Usta'nın yerine geldik.
Daha da acı olsun. Takip et beni. Bak buraya. Aha. Al şöyle bak buraya.
Ee, kendisi dünyanın en iyi çiğ köftecisi.
İyi mi böyle? Aha.
Siz de buraya gelebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Al şöyle.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Al böyle.
Güle güle.
Takip et beni. Aha.
Nasıl kesemez ya?
Al lan bir şöyle. Al. Al.
Subhanallah. <laughs> İlk defa görenler.
Allah olur. Al şöyle. Al şöyle çocuk. İyi mi böyle?
İyi abi iyi.
Sen de gel Recep İvedik. Oradan koliyle şey bardakları getir. <laughs> Burada burada bardaklar. Bardaklar gel burada şey bayram. Bardaklar ham dibinde orada ha.
Recep'im.
Recep'im benim, İvedik'im benim.
Hani benim Recep'im, Recep'im sana koli verecek.
Gel buraya sen gel. Sen gel abi bizim Nescafe'leri doldur hadi.
Almazsan Ali Usta'ya gideceğim.